Efendim, dünya çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ekonomi ama ekonomide çarkların durmaması gerekiyor. Hayatın bir parçası olan üretimin devam etmesi, sürmesi gerekiyor. Bu üretimin de önemli parçalarından biri plastik. Hayatın her alanına girmiş durumda. Oradaki gelişmeler, plastiğin çevreyle bağlantısı vesaire, bütün bunları değerlendireceğiz. Bu konudaki inovasyonla ilgili son gelişmeleri size aktaracağız. Konuğumuz Metin Saraç, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Eskişehir'den geldiniz, ayağınızın tozuyla hoş geldiniz.
Evet,
Eskişehir nasıl?
Eskişehir e, gayet hareketli, güzel, e, mücadeleye devam Eskişehir tarafında.
Hem sanayi hem eğitim böyle bir arada yoğrulan çok önemli bir kent.
Evet, e,
Üniversiteden mezun olanların hemen iş bulduğu sizin gibi e, öyle bir kent değil mi Eskişehir yani o anlamda?
doğru, doğru. E, Eskişehir
Gençlerin tercihi biraz onun için de oraya kayıyor.
kesinlikle sosyoekonomik olarak, eğitim seviyesi olarak e, güçlü kentlerden bir tanesi. E, Eskişehir'de yaşayan herkes Eskişehir'de yaşamaktan keyif alıyor, mutlu. E, çünkü aradığı her şey var. E, gelişmişliği e, Türkiye ortalamasının bir tık üstünde, eğitim seviyesi üstünde, üniversiteleri, sanayisi, turizmi derken e, gayet keyifli, güzel bir şehir.
Eskişehir deyince böyle e, beyaz eşya sektörü tabii ki akla geliyor. Savunma sanayi esas e, dikkati çekiyor. E, ama siz e, plastikte orada çok iyisiniz. Ama İstanbul ayağı da var herhalde değil mi sizin?
Evet, Çerkezköy tarafında var bir yerimiz.
Evet.
Eskişehir e, ekonomisi e, özellikle organize sanayi bölgesinde karma bir ekonomi var. Tekstil az ama gıda da var, savunma sanayi de var, raylı sistemler de var, havacılık sistemi de var, beyaz, beyaz eşya da var. Dolayısıyla e, sektörel dalgalanmalardan az etkilenen şehirlerden bir tanesi.
Evet, yani baktığımız zaman e, yumurtayı farklı sepetlere koyduğu için, ama siz biraz önce söylediğim gibi yani sizin sektörde varlığınız İstanbul'la da devam ediyor.
Evet.
Plastik sektörü. İstanbul çok ağırlıklı herhalde değil mi? Plastik sektöründe İstanbul.
Ee, İstanbul tabii ki Türkiye'nin zaten gayri safi milli hasılasının büyük bir kısmı İstanbul'da bildiğiniz üzere. Hani bu aslında deprem tarafında e, parantez içinde risk yaratan bir faktör, o da önemli bir faktör. Ama İstanbul zaten Türkiye'nin ekonomik kalbi, her anlamda ekonomik kalbi.
Evet. Plastiğe de biraz haksızlık yapıyor muyuz? Biz şu anda şurada her gördüğümüz her şeyde bir şekilde plastiğin e, kullanıldığını görüyoruz ama biz plastiğe biraz haksızlık yapıyoruz herhalde. E, günlük konuşmalarda vesairede. Hayatta kullanıyoruz ama ona e, yönelik değerlendirmeler yaparken biraz haksızlık e, yapılıyor diye düşünüyorum.
Biraz bilgi vereyim isterseniz. Burada e, katılıyorum size. E, aslında plastik nedir? Plastik temele baktığınız zaman e, petrol bazlı. Yani e, doğanın aslında bize verdiği e, imkanlardan bir tanesi. Ve petrolün farklı damıtlama e, damıtma şekilleri sonrasında biliyorsunuz işte benzini, mazotu vesaire oluşturuyor. Bunun bir kısmını da nafta oluşturuyor. Nafta da plastik için önemli bir girdi. E, bu birçok kimyasal bileşenle birleştirilip e, farklı ürün grupları oluşturuyor plastik içerisinde. Ham madde oluştuktan sonra da plastiğin işlenme şekli birkaç şekilde oluşuyor. Bir tanesi plastik enjeksiyon, plastik ekstrüzyon, plastik şişirme. Peki neden tercih ediliyor? Kolay şekillendirebilir, hafif ve ucuz. Dolayısıyla şu anda en büyük e, tercih sebepleri bu. Dünyada çok büyük bir oranda plastik ambalaj sektöründe, hemen hemen toplam üretiminin üçte birine yakını bir ambalaj sektöründe kullanıyor. Aslında bizim de e, vatandaş olarak belki e, en büyük rahatsızlığımız ambalaj tarafında. Çünkü doğaya çıktığımız zaman poşet, e, pet şişeler görüyoruz. Bu hepimizi rahatsız ediyor. Bunu böyle bakınca da e, bunların doğada yok olma süresi çok uzun yıllar alıyor. Ama burada aslında şu soruyu da sormak lazım. Bu kadar büyük ekonomik değeri kabahat plastiğin mi, kullanan insanın mı? Biz aslında burada Türkiye'de toplam geri dönüşüm payı yüzde on civarındayken Avrupa Birliği'nde, Finlandiya'da yüzde altmışlara kadar çıkıyor. Şimdi burada insanlar bilinçli olduğu zaman bunun bir ekonomik değer olduğu, dolayısıyla geri kazanımı ciddi anlamda fark ettiriyor. Ucuz olan şeye kullanmamız gerekiyor. Evet. Ama bir taraftan da biz bunun kaynağında, özellikle belediyelerimizde, yerel yönetimimizde kaynağında ayrıştırmaya gitmemiz gerekiyor ki bu ekonomik değerinden faydalanalım. Bu,
Geri, geri dönüşüme dikkat etmek lazım.
evet, geri dönüşüme dikkat edelim.
Bir de ya olmasaydı yerine kullanacağımız ürün ne kadar hem e, maddi değeri yüksek hem de dönüşüm noktasında ne olurdu diye e, düşünmek gerek.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani bir şey tamamen karalamamak lazım. Bunu iyileştirmek tarafında neler yapılır ona bakmak lazım. Size bazı veriler vereyim. Türkiye'de e, ve plastik sektörü mamul üretimi anlamında söylüyorum. Dış ticaret fazlası veren bir sektör. Yaklaşık dört milyar dolarlık ürün anlamında, yani kullandığımız bardak vesaire ithal ettiğimizde, ihraç ettiğimiz zaman dört milyar artıdayız. Ama işin ham madde boyutuna geldiğiniz zaman on bir milyar dolar eksideyiz. Bu şu demek, Türkiye'de işte Petkim gibi biliyorsunuz kuruluşlarımız var. Türkiye'de yüzde on beş yüzde on altı civarında e, ham madde üret, kullandığımız, tükettiğimiz ham maddenin e, yüzde on beş yüzde on altısı kadar karşılayabiliyor. Gerisini ithal ediyoruz. Bizim aslında e, ham madde üreticisi Petkim gibi beş altı firmaya daha ihtiyacımız var ki tabii kurulmak zorunda, çünkü o e, ham maddedeki dış ticaret açığını kapatmamız lazım.
Bir de kurulmaya da çalışılıyor herhalde ama evet. Yani bu konuda da uzun süredir çalışmalar olduğunu biliyorum ben. Ama e, Henüz sonuç alınabilmiş değil. Bu arada siz de iyi bir tedarikçisiniz değil mi? Bir dünya markalarına tedarikçisiniz ama esas e, geliştirmek istediğiniz tarafınız da inovasyon.
Evet, dünya markalarına
Yani şu masada gördüğümüz ürün gibi ürünler geliştirerek.
evet. Şimdi e, biz iki bin bir yılında kurulmuş bir şirketiz. Dört ortakla e, tamamen e, kendi öz sermayemizle kuruldu. E, bir çalışan arkadaşımızla. E, şu anda e, Türkiye'de e, üretim yapan e, beyaz eşya firmaların tamamına tedarikçilik yapıyoruz. Savunma sanayinde firmalarımız var, Aselsan gibi. Onlara şey yapıyoruz. Bir taraftan da kendi ürünlerimizi, inovatif ürünler üretmeye çalışıyoruz. Mesela bu ürünümüz, bu evet bir çorba puding karıştırıcı.
Bu çorba ne? Çorba karıştırma makinesi mi diyebiliriz buna?
Evet, onun otomatik e, beylerin ya da bayanların evet. Mutfakta geçirdiği zamanı kaliteli vakite döndürmek. Orada çorbada, pudingde evet yaparken salatasını yapsın.
Başka iş, çorbayı karıştırarak bak
Bu amaçla yapılmış bir, bir ürün. Bu böyle, bunun kanatları var. Burada tencereye göre ayarlıyorsunuz.
tencereye koyuyorsunuz artık aşağıdan
Şunu altını şey yapıyor. Dolayısıyla bunu bastığınız zaman şu pillidir. Bunun bir de şarjı modelini çıkarıyoruz üç kademeli.
tut, bu ürün piyasada mı?
Şu anda e, fena değil.
Tuttu mu?
Tanıtmaya çalışıyor. Yeni bir ürün olduğu için ilk defa benzeri yok. Online sitelerde satışta şu anda. Ee, yavaş yavaş hani bir marka çıkarmak, ürün çıkarmak, yeni bir ürünü e, adapte etmek çok tabii zaman alıcı bir şey ama alanların çoğunlukla beğendiği bir ürün.
Bu işin sırrı bu mu? Yani e, plastik ya da başka sektörlerde siz inovasyon tarafı olan bir iş insanısınız. E, bu işin sırrı bu mu? Yani yeni ürün, katma değeri yüksek ürün e, çıkarmak, geliştirmek gerekiyor. Üniversitelerle çalışmak gerekiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Şimdi biliyorsunuz bizim ihracatımız ülke olarak ciddi olarak artıyor. Ama maalesef yapamadığımız bir şey var. Katma değerli, ihracat işte katma değerli payı hiç yükseltemiyoruz. Orada tasarım işin içine giriyor, inovasyon işin içine giriyor, bilim ve ilim işin içine giriyor. Bunu artırmak zorundayız. Biz firma olarak da hedefimizi herkesin yaptığı bir şey değil. Farklı şeyler, ülkeye, şirketimize katma değer sağlayacak farklı ürünler yapmak. O nedenle biz iki bin on altı yılında e, Üniversite Sanayi İşbirliği ile e, bir proje geliştirdik. Şimdi biz plastik sektöründe olduğumuz için başından beri hep bu işin ham madde tarafında nasıl oluruz, nasıl olmalıyız hep düşündük. Çünkü burada e, dış ticaret açığı veren, Türkiye'nin ciddi paralar ödediği bir sektör. Sonra araştırdık. Dedik ki biz artık gelişen dünyada az önce bir de insanlarımızın ya da haklı olarak e, söylenen e, çevre kirliliğini önleyici bir şey yapmamız lazım. Bir hocamızın bir makalesiyle başladı bizim hikayemiz orada. iki bin on altıda TÜBİTAK'tan Sanayi, Üniversite Sanayi İşbirliği ile bir proje aldık. iki bin on sekizde tamamladık. Buradaki amacımız e, bakteri bazlı plastik üretmek.
Müsaadenizle bu tarafı biraz anlatmak istiyorum. Önemli bir konu. Ee, şimdi çevreci plastik dediğimiz zaman, biyopolimer dediğimiz zaman e, bu en çok işte çevre kirliliğini önleyecek, e, bize adım atıracak noktalardan bir tanesi. Bir de iki bin otuz yılında Avrupa Birliği şunu e, istiyor. Diyor ki özellikle ambalaj sektörü dahil olmak üzere bio-based ya da e, biyopolimer olmadıktan sonra ben buraya ithalatına izin vermeyeceğim.
Ambalajın.
Özellikle başta ambalaj ve bu diğer sektörlere doğru gidecek.
Ya da işte beyaz eşyayı da mı sokmayacak mesela öyle?
Ha, tabii ki yavaş yavaş bu sektörlere doğru gidecek.
Evet.
Şimdi biyopolimer ne demek? Biyopolimer doğada çözünebilir polimer. Şimdi biyopolimeri ikiye ayırabiliriz. Bir biyobozunur, bir biyobozunur olmayan. Biyobozunur polimerden kastımız nişasta bazlı ve e, mikroorganizma tabanlı. Nişasta bazlıdan kastımız mısır nişastası, patates nişastası. Bunların tarımda üretiliyor, nişastası alınıyor ve polimer haline getiriyor. Mikroorganizma dediğimiz mevzu da fermentörlerde üretiyor. Sizin geliştirdiğiniz bir e, mikroorganizmayı besi veriyorsunuz.
Siz bunlar üzerine mi çalışıyorsunuz?
Biz şu anda onu anlatayım. Hı. Biz nişasta bazlıyı tercih etmedik. Şu anda Türkiye'de de en çok kullanılan, dünyada da nişasta bazlı, selüloz bazlı. Niye? Şimdi düşündüğümüz zaman ya dedik ki bu da tamam şu an için kısa vadede bir şeyler yapıyor ama uzun vadede tarım zaten sıkıntılı bir sektör. Yani siz yüz dönüm mısırı, patatesi ekip endüstriye çevirdiğiniz zaman gıda sıkıntısı olan bir dünyada sürdürülebilir değil. Biz e, döndük fermentörde e, bakteri bazıyla yaptık bu işi. Peki ikisi arasında tabii avantajlar, dezavantajlar var. Bu ama hem nişasta bazlı hem e, mikroorganizma ikisi de çevre toprakta, suda bozunabilir.
Bu, bunun üzerine, bakteri bazlı üzerine çalışıyorsun.
Evet, bakteri üzerinde çalışıyoruz.
Ne faydası olacak bize?
Şimdi bize ne faydası olacak?
Yani ülkeye, size
Şimdi biz ürünü ürettiğimiz zaman, şu anda biz ürünün toz halini, toz formunu ürettik. Şu anda da e, fabrikada e, fermentörler geldi, kurulumları yapılıyor. E, iki bin yirmi dört yılında on ton, iki bin yirmi sekizde de yüz ton hedefliyoruz. Ürünü şu, basıyorsunuz, ürünü yüzde yüz eğer biz P H P dediğimiz, P H P'den kastımız polihidrobütilen e, açılımı. P H P'yi toprağa attığınız zaman bir süre sonra su, karbon ve azot çıkıyor. Yani gübre çıkıyor. Toprakta ta- tamamen çözülüyor.
ayrışıyor, çözülüyor.
Bu
Ya o plastiğe yönelik eleştiri ortadan kalkmış oluyor.
kalkmış oluyor. Kalkmış oluyor.
Ya bizim ürettiğimiz ürünlerin, yapılan ürünlerin toprakta ya da çözülmesi meselesinde hiçbir sıkıntı olmayacak.
Sıkıntı
Dolayısıyla belki de geleceğin plastiği biz olacağız diyorsun.
kesinlikle. Evet, aynen.
Evet.
Ha, bu tabii, tabii bunu biz yapmıyoruz. P H P çalışmalarını şu anda dünyada birçok Ar-Ge olarak yapıyor.
Ama Türkiye'de de yapanlardan biri sizsiniz.
Türk, evet. Evet, biziz. Şimdi
E, bu anlamda e, bu Yaptığınız bu inovasyon, bu da büyük bir inovasyon tabii. Yaptığınız inovasyon çalışmalarını üniversiteyle yapıyorsunuz. Bu arada siz organize sanayi bölgesinde de e, çok önemli şeyler yapıyorsunuz. Hep biz buraya gelen iş insanlarından e, şey eleman bulma, e, özellikle kalifiye eleman bulma noktasında sıkıntıdan bahsettiklerini görüyoruz. Siz bu sıkıntıyı bir ölçüde çözmüşsünüz. Kendi okulunuz var. O modeli bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi şöyle, bu model tabii bizim de uyguladığımız e, organize sanayi bölgelerinin, e, farklı organize sanayi bölgelerinin de uyguladığı bir model. Ama biz öyle modelde biraz Türkiye örnek bir model haline getirmek istedik. O yüzden e, gerek teknik altyapısını gerek fiziki koşullarını ona göre ayarladık. Model şöyle çalışıyor. Biz bir okul yaptık. E, okulda sadece e, devletle olan şeyimiz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlılığımız talim terbiyedeki ders programı. Onun haricinde öğretmen seçimleri tabii yani o ders programını oradan alıyoruz.
Koordinasyonu onlar yapıyorlar.
Hı. Ama öğretmen seçimimiz, e, okul binasının yapımı, atölyelerin yapımı, atölye aletlerinin alınması tamamen e, bizim belirlediğimiz. Bölümleri de biz sanayicilerimize sorduk. Hangi bölümlerin olmasını istiyorsunuz burada diye bir anket çalışması yapıldı. Anket çalışmasında bizde Eskişehir'de beş tane bölüm çıktı. İşte elektrik, metal, endüstriyel otomasyon, plastik, e, elektrik. Bu bölümleri açtık, öğretmenlerini aldık e, ve Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam, e, hafızam yanlışsa af olsun, e, yüzde yirmi sekiz civarında meslek liselerinde başvururken biz de üç katına yakın başvuru alıyoruz. Yani üç yüz doksan öğrenci alırken
Başvuruda muhteşem. Peki mezun olanlar
biz ilk mezunumuzu geçen sene yüz öğrenciyle verdik.
verdiniz? İş buldular mı?
Tamamı iş buldu ama bizim derdimiz de orada tam iş bulmama dertleri değil. Bir kısmı öğrettiğimiz meslek dışında başka yerlere gittiler. yüzde yirmilik bir kısmı.
Bunu istemiyoruz.
Hizmet sektörü, bunu istemiyoruz. Çünkü biz meslek eğitim pahalı bir eğitim. Yani normalde lisede öğreteceğiniz, e, harcayacağınız bir...
Niye gidiyorlar? Yani mesela çok iyi bir elektrikle ilgili bölümü bitirmiş çocuk daha yüksek maaş alacak ama gidip A V M'de güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Niye yapıyor? Niye tercih ediyor?
Şimdi şöyle biraz şöyle bir algı var. Tabii bu aileden başlayan. Top programa gelmeden önce Ankara'da bir sanayici arkadaşım bana bir tane video yollamıştı. Bir skeçte şu anlatıyor. Oğlum seni sanayiye vereceğim, oğlum seni sanayiye vereceğim, oğlum seni sanayiye vereceğim. Hı. Türkiye'de böyle bir algı oluşmaya başladı. Yani hiçbir şey yapamayan çocuk sanayiye gitsin gibi. Ya bu ya, tamamen yanlış. Tam aksine sanayide üretim var, geliştirme var, kendi kendine yetebilme var ve iyi ücretlerle çalışma var.
Biraz o sanayiye verme olayını değiştirmeniz gerekiyor anladım.
Kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor. Burada medya olarak sizlerin de çok desteğine ihtiyacımız var. Ee, şöyle bir dünya yok yani. Üniversite okuyan her şeyi yapabilir, sanayide çalışan hayır. Şu anda insanların statüsünden çok nasıl iş ürettikleri, neyi ne kadar becerebildikleri, neyi ne kadar bildikleri çok iyi para kazanıyorlar.
Çocuklar iyi de para kazanıyorlar aslında.
Neyin nasıl bildikleri çok daha önemli. Şu anda insanlar E, kendilerini geliştirirlerse, yeteneklerini artırırlarsa buralarda gelecek de var, çok iyi paralar da var e, ve iş garantisi de var.
Çok enteresan. Yani bu sanayide çalışmayı teşvik edici e, belki bizim programlar yapmamız lazım. Sizin OSBİK, siz OSBİK'le de varsınız.
Evet, Yüksek Koordinasyon Kurulu.
Belki OSBİK olarak bunu e, destekleyen, bunu doğru anlatan e, sosyal sorumluluk projeleri e, yapmanız gerekiyor. Çünkü bu alanda Türkiye'nin e, büyümesi için iyi yetişmiş kalifiye elemanlara ihtiyacı var.
Ya Bey, kesinlikle katılıyorum. Şimdi biz burada tabii çocuklara bunu anlatırken lise öğrencilerimize, okuldaki öğrencilerimize küçük bir gruba temsil ediyoruz. Ama bir dizi, bir skeç çıktığı zaman milyonlar bunu izliyor. Böyle algı buraya. Allah rahmet eylesin. Hulusi Kentmen yıllarca sanayiciyi ofisinden çıkmayan, sekreterle olan bir şey yarattı. Bizi yıllarca sanayicileri böyle bir şey gördü toplum.
Evet.
Çünkü o hakikaten medyanın toplum üzerindeki gücü öyle ama sanayide öyle bir şey yok. Herkes işinin gücünün başındadır, atölyedir.
Yeni, yeni filmlerde sanayiciyi doğru anlatmak lazım belki.
Kesinlikle. Şimdi birçok dizide de bakıyorum zaten evet. e, fabrikalar var ama hiç fabrikaya giden patron görmedim ben. Hep ofislerde, e, ya burada da aynı şekilde böyle bir sanayici dünyası yok.
Görmeden. Orada da aynısı.
Gerçekten sanayicilerimiz
Bizim tanıdığımız sanayiciler de öyle değil. Koşturan, yurt dışı pazarlarına pazar peşinde koşan, Türkiye'de işte böyle ürünler geliştirmeye çalışan, gece gündüz uyumayan insanlar yani.
kesinlikle yani aynen öyle. Yani her koşulunda, fabrikanın her noktasında probleminde var olmaya çalışan, onu çözmeye çalışan, pazar bulmaya çalışan, adam yetiştirmeye çalışan bir sanayi yapısı var. Yani anlatılan ya da medyanın gösterdiği işte bol paralı bilmem hiçbir şey yapmayan öyle bir sanayi yok yani. Bu tamamen ütopik bir şey.
Evet, yani bunu bunu da bu algıyı da kırmak gerekiyor. Plastik sektöründe de çalışmak gerekiyor. Bu sektörde ekmek var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle var. Hele şimdi şöyle söyleyeyim. Dünyada plastik ham madde kullanımı ortalama söylüyorum. Farklı kaynaklarda farklı bilgiler. dört yüz elli milyon ton. Az önce bahsettiğim, bir orada bir şey daha ilave edeyim. Biz az önce biyobozunurlardan bahsettik. Bir de biyobozunmayan şeylerimiz var. Şu anda dünyada en çok üretilen P L A, P V C diye farklı iki tane ham madde var. Bunlar da aslında yine bakteri bazlı ama çevrede bozulmuyor. Avantajı ne? Sadece üretim olarak karbon ayak izini daha az salıyor üretimde.
Evet.
Ama bizim bahsettiğimiz çözünebilir tarafının çok hızlı ilerleyeceğini düşünüyoruz. Çünkü az önce dört yüz elli milyon tonun dünyada sadece biyobozunur üretilen bir nokta üç ton. Yani binde küsürlerin altında. Bu yavaş yavaş hızlanacak. Dolayısıyla biz P H P'yi daha çok duyacağız. Daha sizler de daha çok duyacaksınız.
Evet, yani sizin ürettiğiniz şeyi daha çok duyacağız.
E, daha çok duyacaksınız.
Onun için sizin üretiminizin doğru olduğunu bu arada bu programda biz de öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Ee, başarılar diliyorum. Bu e, sanayide çalışma meselesiyle ilgili, oraya yönelik e, teşvik etmekle ilgili her türlü çalışmaya e, ve o konuda farkındalık oluşturmaya hazır olduğumuzun altını çizmek isterim.
Biz çok memnun oluruz.
Size başarılar diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. E, bu arada Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını da kutluyorum. E, çok e, inşallah bu topraklarda nice yüzyıllar yaşanır Cumhuriyetimiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim noktalıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.